Merhabalar, ben Evren Dede. Bu aralar çok yoğun gelen bir soruya cevap vermek için bu yayını yapıyorum. Almanya'da, Hollanda'da veya Fransa'da veya Avrupa'nın başka yerlerinde çalışan gurbetçiler geçen sene karayolu üzerinden Yunanistan'dan geçerek Türkiye'ye varamamışlardı. Aynı şekilde Yunanistan üzerinden bir başka ülkeye geçmek isteyenler de yine transit geçişlerini gerçekleştirememişlerdi. Peki bu sene ne olacak? Almanya'da, Hollanda'da veya Fransa'daki gurbetçiler Yunanistan üzerinden transit geçiş yapabilecekler mi? Bu konuyla ilgili yeni bir gelişme oldu. Önce gelişmeyi size aktarayım. Malumunuz Yunanistan özellikle aşı pasaportu üzerinde duruyordu ve aşı pasaportunun Avrupa Birliği'nde geçerli olmasını istiyordu. Bu konuda istediği desteği alamasa da Avrupa Parlamentosu yeşil aşı pasaportu yerine, hatırlarsanız bunu Yunanistan çok ısrarla istiyordu, seyahatler için Kovid on dokuz aşısı vurdurduğunu onaylayan bir aşı belgesinin yürürlüğe girmesini oyladı. Bu oylama yeni oldu ve hazırlanan yasal düzenleme oylamada yüz on dokuz hayır oyuna ve otuz bir boykota karşı Avrupa Parlamentosu'nda beş yüz kırk evet oyuyla kabul edildi. Söz konusu aşı belgesi on iki aylığına geçerli olacak. Peki ne yapabilecekler Avrupa Birliği vatandaşları bu aşı belgesiyle? İstedikleri gibi seyahat edebilecekler. Üstelik karantinaya girmeden, herhangi bir teste tabi tutulmadan. Bu büyük bir ayrıcalık. Belgeyi kağıt veya dijital olarak yanlarında taşıması yolcuların yeterli. O halde şöyle diyebiliriz, İgumeniça'ya gelenler aşı belgesi sayesinde sadece belgelerini ibraz edecekler, kağıttan veya telefonlarından gösterecekler. E, bunun bir avantajı da şu olacak, sıra beklemeyecekler büyük ihtimalle, çünkü aşı yaptırmamış olanların hem test yaptırmaları, rapid test yapmaları gerekecek, hem de o test sonucunu beklemeleri gerekecek. Dolayısıyla bir sıra olacaktır. Bu noktada aşı belgesi olanlar avantajlı olacaklar. Belki de o sıraya hiç girmeden sadece telefonlarından aşı belgelerini ibraz ederek geçebilecekler ve karantinaya da girmeyecekler. E bu da şu demek oluyor. Bu yaz Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan veya herhangi bir yerden gurbetçiler transit geçiş için Yunanistan'ı Haziran'dan itibaren kullanabilecek. Tabii elbette bir aksilik çıkmazsa. Memleketlerinde tatillerini yaptıktan sonra da dönüş yolunda aynı istikameti kullanarak Yunanistan üzerinden yine gurbetçiler transit geçiş yaparak gidebilecekler. Elbette sadece transitte geçiş yapmaları gerekmiyor. Karantinaya girmeyecekleri için Yunanistan'ın da herhangi bir yerinde durup istedikleri şekilde gezebilecekler veya eğlenebilecekler. Umarım bu bilgiler yeterli ve faydalı olur. Yolculuğa çıkacak olanlar dikkatli araç kullanmayı lütfen unutmasınlar. Eğer yayınlarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir başka yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.